Merhaba arkadaşlar, Madenci Oyundan herkese hoş geldiniz. Bugün size bir yeni bir oyun tanıtacağım. Bugün bunun serisi gelecek, yani bu birinci bölüm oluyor bu. Arkadaşlar çok süper bir oyun. Aynen, aynen CSGO mantığıyla çalışıyor. Yani yarı yarıya diyelim. Şimdi şöyle adamlar var diyelim. Bakın şimdi şu anda silahla vuruyorum. Şaka değil, silahla vuruyorum. Şu anda ben bunu bir sitede hileli olarak, ananın hileli olarak gördüm arkadaşlar. Al işte öleceğim. Hileli olarak gördüm. Ben de dedim ki hani nasıl bir oyunmuş lan dedim. Bakayım dedim, arkadaşlar çok süper bir oyunmuş. Hani herkes tavsiye ediyorum. Bunun bölümleri gelecektir. Bakın şimdi adam silahını bile inceliyor. Görüyor musunuz? Ya şuna bakın ya. Ben de bak mesela bak bunu bile inceliyor. Bak şöyle inceliyor. Tabancayı gösteren aynı böyle. Ondan sonra abi crowbar bile inceliyor amına koyayım ya. İşte arkadaşlar böyle çok güzel bir oyun. Konuşabiliyorsunuz takımla konuşabiliyorsunuz. Ben tabii şu anda konuşmayacağım. Kimin ne kaç kişi falan olduğunu falan görebiliyorsunuz. Ondan sonra ateş ediyorsunuz bununla. Yukarı zıplama var. İşte bakma falan var. Tabii şey oluyor mesela, ne olsun, dur. Ne alalım? Çok bilinen bir silah. M4A1 alalım mesela. Ondan sonra tabancayı da Glock alalım. Bir de bu oyunda da Magnum da var. Bunu söyleyeyim, Magnum. Düşünsenize Magnum var. Skinler var arkadaşlar. Direkt silah size böyle gelmiyor. Onları da göstereceğim. Açılmamış bir kasam var. Kasa her 15 dakikada bir size geliyor arkadaşlar. Ben 15 dakika beklediğim için bana geldi. Anahtar falan gerekmiyor kasalara. Onun için hani dert etmeyin. Anahtar falan gerekmiyor kasalara ve böyle güzel şeyler olabiliyor. İşte dediğim gibi böyle skinler falan çıkabiliyor ya da para çıkabiliyor. Para ya da altın çıkabiliyor. Nadir olarak çıkıyor yani. Altın çok güzel. Silahın gücünüzü arttırmanıza yarıyor. Silahın gücünü arttırıyorsunuz arkadaşlar. Glock'la mı? Yok, USB ile yoruyormuş. Bu ölmüyor ya bak. Bu çok laglı arkadaşlar. Deat az Deat Abi birisi beni öldürsün, mermim yok. Aman koyayım. Heh, öldür ha. Anı dürteyim. Al işte oto belası da var ha arkadaşlar. Sikerim belanı. Amına korum.
Benim serverım ben oluşturdum bu arada. Herhangi bir para falan gerekmiyor. Ondan sonra normalde aynı oyun kuruyorsunuz. Bundan önce CSP de vardı. CS Portable da vardı. O da normal CSP ama tabi birazcık grafikleri falan kötü. Ama ben bunu sevdim. Ananın abi kırmızı olmadığımı unutmuşum. Al işte. İşte böyle oluyor arkadaşlar. Neyse. Çok geçmeden oha, şu an cenabetiz biz. 31'e 47. Ha falan. Düşünsenize oradan karı sesi falan geliyor. Ay, anasının amcası. Sik şunu. İşte bunlarla alakalı. Biraz sonra bu var ya gider ha, tam şurada olur abi. Tam buralarda falan olur. Neyse işte. Hemen silahımı da inceleyeyim. Bu arada skin'i de söyleyeceğim. Warfox M4A1 silahımın normalde ismi M4A4, CSGO'daki ismi. Ama burada M4A1 diye geçiyor. Benim için sorun değil ama skinler çok süper. Mesela bu bak, bunun da şey var böyle, Dream yani düş. Bak, savaş tilkisi var arkadaşlar. Anan neredesin lan? Şerefsiz. Oha amına koydum onun. Çünkü benim M4A1'im çok gelişmiş bir şekilde. Hani en son geliştirme yaptım ben bunu. Onun için çok güzel olacaktır. Arada sırada hani şey oynayacağım ben, bunlar çekeceğim. Bunu sadece tek böyle bir team deathmatch yok arkadaşlar. Yani takım savaşı yok. Bir şey var. Siz söyleyin. Ha, bir silah oyunu var. Bir Deathrun var arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde Deathrun var. Onu sevdim ben. Ondan sonra Deathrun var. Neydi? Hunter diye bir şey var. Daha oynamadım onu. Arkadaşlar başka ne vardı? Şu anda bunny jump yapıyorum, çaktırmayın. Neyse ya, onlara bakacağız şimdi. Evet şimdi. Çıkalım. Bir şey yapmaya gerek yok artık. Lan lan oyundan çıkma manyak. Siktir lan. Buraya geçelim. Oyuna devam. Arkadaşlar işte böyle çok güzel bir şekilde şimdi geç buralara. Buraları biliyoruz. İşte arkadaşlar çok güzel bir şekilde yapacağız. Hemen kasamızı açacağız. Ama ilk önce bir internetiniz olması lazım. Yoksa single player oynayamıyorsunuz. Play game diyorsunuz. Ondan sonra buradan Europe ya da USA diyorsunuz. Ben genellikle USA'da oynuyorum. Arkadaşlar eğer benimle oynamak isterseniz, hani beni filan görürseniz direkt map oluşturursam Emircan 90 diye koyarım. Şimdi shop'a geliyorsunuz. Case diyorsunuz. Bak burada açılmamış bir sandığınız var. Evet açtım ben. İki tane altın çıktı. Nadir olarak çıkıyor. Ben size şeylerimi göstereyim. Aldığım silahları göstereyim. Bunlar geliştirilmiş. Bu arada size hileli olduğunu söyledim. Ben bunun hilesizliğini bu hilesiz indireceğim. Eğer paralı değilse.
Normalde şu anda bakmak için oynuyorum. Şimdi ben bunları falan hep geliştirdim. UMP 45, UMP 45 var. Bunun skin'i yok. Ben daha skin bulamadım, çıkartmadım buna. AK-47 kırmızı takım var. Z Blue var. Bunu bilmiyorum Türkçesini. Standart var. Ben kırmızı takım seviyorum. Ya kırmızı olunca bunu yapıyorum. Ha evet, M4 A4 diyorum ben buna. M4 A4 Warfox, yani savaş tilkisi standart. Bir de kan yağmuru var. Bir de bu arkadaşlar, şimdi bakın, standart beyaz gösteriliyor. Maviler böyle. Tabii ki de bir de just ha, sadece kırmızı varmış. Arkadaşlar, professional quality diyor ya. Quality çözünürlük demek. Profesyonelde profesyonel çözünürlük. Yani basic quality mesela, basit çözünürlük böyle oluyor böyle. Hani bir video izlersiniz YouTube'dan, 144p olur ya, aynen öyle. İşte böyle şeyler oluyor. Şimdi diğer silahımız, lan dur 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 bir dakika. Bu, evet, her zaman bu selected diyebiliyorsunuz. Mesela ben bunu seçtim, selected. Bunu seçtim, selected. Ben Asimov gibi gözüküyor. Onun için ben bunu seçtim. Uzi için bir şeyim yok. Bir skin yok Uzi'de. AWP'de de yok. AWP'yi de çok güzel yapmışlar ama hala olsun. Nova'nın var mıydı ya? Yokmuş ha. Ha evet. Springfield'ın Grid Line var. Standart var. Bir de Knight var. Şövalye. Ben ama bunu istiyorum. Ha. Blue Neon var. AUG Blue Neon. Bu da çok güzel bir silah. AUG hem çok vuruyor ama çok fazla geri tepiyor. Onun için birazcık kötü olabilir. P90 Marshmallow Base Quality var. Normalde bunu seçebilirim normal quality ama ben bu daha hoşuma gitti. Hayır arkadaşlar, normal CSGO bile oynasam, bilgisayarım yok ama oynasaydım arkadaşlar, bazı böyle mavi skinler bile çok hoşuma gidebiliyor. Onun için onun gibi şeyleri falan seviyorum. FAMAS var bir de. FAMAS'tan başka yok zaten, aynen. FAMAS var. Primary Weapon'da. FAMAS böyle işte, normal FAMAS. Şimdi Secondary Weapon'a geçelim. Glock var. Glock'un bir şeyi yok. Ha. Evet. Deagle Fade. Eğer bu gerçek CS'de olsaydı, yani CSGO'da şu anda çok fena, çok fena bir para kazanmıştım. Ki bunlar da satılmıyor. Evet, öyle bir şey var. Ha evet. Magnum Dream. Normal Magnum'un görüşü böyle. Dream böyle.
Silver, gümüş yani. Bence hoşuma gitti. Ben bunu taktım. Bu kadar. Şimdi evet. Mılı'ya geçelim. Ocean var. Ay şey, bıçak Ocean var. Bu bildiğiniz teröristlerin ekmek bıçağı diyelim biz buna. Normali böyle. Ben skin çıkarttım, böyle oldu. Balta var. Baltanın şeyi yok. Balta almadım. İstemedim canım, istemiyorum. Bu ne lan, balta mı olur amına koyayım? Savaşa gidiyorum, düşünsene de balta alıyoruz. Amına koyayım. En çok vuran crowbar. Aynen, en çok vuran crowbar. Onun için ben crowbar aldım. Crowbar çok güzel vuruyor. Normalde ben balta düşünüyordum en çok vuran diye. Ama crowbar çıktı. Anlamadım. Aynen, crowbar. Neyse işte. Player skin. Aynen, kendi skininizi seçebiliyorsunuz. Benim skinim bu. Ben bunu seçtim. Kırmızı takımda da mavi takımda da böyle görünüyorum. Herkes için değişiyor arkadaşlar yani. Hani siz oynuyorsunuz diyelim ki karşınızdakiler de hep böyle gözükmüyor. Onlar da böyle gözükebiliyor ya da böyle gözükebiliyor. Ama adamlar buna hiç para vermiyorlar arkadaşlar. Bunu önermem size. Pek de güzel değil zaten. Şuna baksanıza anasını satayım. Polis gibi duruyorlar. Bu güzel, bu çok güzel. Bu birazcık güzel, hani nasıl desem, T'ye benziyorlar daha çok. Bu da CT'ye benziyor ama hem bu, ben bunu seçtim, hem CT hem de T'ye benziyorlar. Onun için ben bunu seçtim. Neyse evet. Eğer coins'i geçin. Case dediğim gibi buradan da video falan izleyip şey yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar tanıtım böyleydi. Size bunun birinci bölümünü atacağım. Bu tanıtımdı. Tanıtım olsun bu aynen. Birinci bölümünü atacağım size. Bence güzel olacak. İnşallah güzel olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi eğlenceler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.